Benim bir sorum olacak ya.
Buyurun.
Eksi parantez içi eksi bir parantez kapalı. Bu artı mı oluyor, eksi mi oluyor?
Artı oluyor. Artı oluyor.
Ha, tamam.
Ama bak şu yanlış yapmış. Eksi 1 üzeri 2 yapmış parantez içinde. Sonra eksi koymuş. O eksi 1 oluyor yine.
Evet. Amına koyduğum bak seni. Nerede o?
Bir hafta banladım o köylüyü. Matematik köylüsü.
Bence bilerek yaptı onu amına koyayım. Anlamayalım diye.
İşte kimin matematiğini test ediyorsun? Amcık.
Peki eksi 0 faktöriyel?
Kardeşim 0 faktöriyel eşittir 0.
Nasıl ya? 1 değil miydi 0 faktöriyel?
Hatırlamıyorum. Ama aklıma şu soruyu getirdi.
Ben 1 diye hatırlıyorum ama.
Eksi 0 yoktur ki. Yani 0 eksi de olamaz, artı da olamaz ama bu bana şu soruyu hatırlattı.
Evet.
Hazır mısınız kudurmaya? Delireceksiniz ama bak. Kısa bir ayrılıyorum şeyden.
Soru şöyle. Cep telefonunun üzerindeki rakamların sırasıyla çarpımı kaç eder?
Bu çok kötü ya.
Of. 2. 2 kere 1.
Ya soru da yalnız, onu da yanlış, onu da söyleyeyim. Cep telefonu üzerindeki bütün rakamların çarpımı diyor. Sıfır rakam değil. Sayılar demesi lazım. Rakamlar deyince 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9'a kadar gidiyor. Neyse devam. Sıfır rakam mı? Ne zaman rakam oldu ya? Sıfır rakam mıdır? Sayı oğlum. Yarrağı yedin chat.
<laughs>
Hangi sayılar rakam? Sıfıra da rakam diyor burası.
Haydi.
Allah Allah.
İkiye bölündük amına koyayım.
Biz çocukken sıfır rakam değildir diyorlardı bize. Sıfır sayıdır. Doğal sayı. Hatta çok iyi hatırlıyorum şey soruları vardı. Dur bakayım, rakamlar sayıların.
Ben 2 senedir matematik okuyorum abi.
Sıfır bir doğal sayıdır.
Ben 2 senedir matematik okuyorum. Şöyle direkt cevaplayayım istiyorsan Çağrı abicim. <laughs>
Sıfır ya bize hatta şöyle sorular sorarlardı. İşte rakamlarla sayılar kümesinin kesişimi, bak burada sıfır yok falan. Yani bizim çocukluğumuzda böyle öğretildi bize. Saniyeciğim şimdi sıfır rakam mı değil mi?
Abi ikisi de.
Yani hem rakam hem değil mi?
Her rakam bir sayıdır ama her sayı bir rakam değildir.
Tamam. Peki sıfır bir rakam mı?
Rakam ama aynı zamanda bir sayı.
Ya bu duruma göre sayılar rakamdan oluşuyor. O zaman sıfırlamadan 10 yapamıyoruz. 10 sayı mı rakam ne oluyor o zaman?
Sen ne diyorsun ya?
Bakarsan sayıyı, bakmazsan rakam işte kardeşim.
Hayır, sıfır olmazsa rakam olarak sayı 10'a ulaşamıyor.
Kardeşim, Bizi yıllarca siktiler mi?
Abi şeyden geliyor işte. Yani
Bizi yıllarca siktiler mi? Siz bana onu deyin.
Oh Jahrein'i de sikmişler.
Abi sen yaşlandın ya, belki yanlış hatırlıyorsundur ya.
Evet, 0-9 arası rakammış.
Sıfırın varlığını kanıtlayabilirseniz rakamdır.
O ne lan?
Evet, şimdi yüksek matematiğe doğru gidiyoruz.
Yarraydık. Benim bildiğim sayılar için rakam lazım.
Sıfır Roma rakamlarında gösterilemeyen tek rakamdır. Bilim dalında değişiklikler olabilir. İlla ki değişiklik olur yani. Matematiği Leibniz buldu. <laughs> Ne bileyim. Ama sıfırı Harezmi bulmadı mı arkadaşlar? Harezmi olmasa sen bugün marketten alışveriş yapamazdın amcık.
Bu konuya bakacağım çünkü yani bizim zamanımızda sıfırın rakam olmadığının üstüne aşırı derecede basarlardı. Şimdi bu konuda bir değişiklik oldu mu bilmiyorum. Araştıracağım ama merak ettiğim bir konu oldu. Teşekkür ederim chat. Neyse devam edelim. Çünkü burada ilginç bir yere varıyoruz baba.
Sıfır eder. Çünkü sıfırı da dahil ediyoruz değil mi?
Sağ ol hayatım.
Sıfır da var.
Telefonun üzerindeki rakamlar diyorum.
Evet sıfır da var. Hepsiyle ya bir sayıyı sıfırla çarparsak zaten sonuç sıfır eder. Matematik mantık olarak böyle. 2 kere 1 yani hepsini topladık. Yine sıfırla çarparsak 1 eder. 1 eder. Evet 1 eder. Çünkü evet yani bir sayı ne kadar büyük bir sayı olursa olsun sıfırla çarpımı 1 eder.
Ben bunu ilk defa izliyorum.
Evet 1 eder diyor. Hiç çarpmaya gerek yok bence.
Bu gerçek olamaz, hayır inanmıyorum.
Sıfırla çarpımı 1 eder. Tamam. 2 kere 1 2, 2 kere 2 4. 2 kere 1 2, 2, 2 kere 2.
Kendimi gelirim bakınca amına.
Ben size bir telefon vereyim mi? Rakamları hatırlayın.
Evet, çok iyi olur.
Bakın yani hani rakamlar nelerdi diye.
Kere 1 2, 3, 3 kere 2 6, 6, 0, 9, 9, 1, 9 kere 36, 0. Hepsini sıfırla çarparsak 1 eder.
Meri Hanım süreniz doldu.
Bir eder. Sıfırla çarpımı. Ya bütün rakamları çarparsak eğer ne kadar sayı büyük olursa olsun bir sayının sıfırla çarpımı 1 eder.
Bir.
Ya ne alaka ya?
Bunu cevap olarak kabul edeyim mi Meri Hanım? Emin misiniz?
Evet. Eylül. Bir sayının sıfırla çarpımı 1 eder.
Değiştirmeniz mümkün olmayacak. Cevabınız 1, doğru mu?
Evet doğru.
Zort.
Şimdi hadi bunu ailenizle de konuşun bakalım.
Lan yutan eleman lan, hiç mi duymadın lan?
Doğru mu değil mi sonra bakalım.
Konuşalım. Bence 1 eder. <laughs> Doğru değil mi?
Bak Buradan sorusu, bundan devamı çok farklı bir yere gidiyor.
Bu hiç yutmamış abi.
Çünkü aile de aynı seviye, anladın mı? Çok
Bence de bir eder. Çok güzel doğru cevap verdiğini düşünüyorum.
Bak sıfırı hatırlamasaydım ben düşünüyorum. Normal bir yarışmada sen bir dakika içinde bütün sayıları çarpamazsın. Çarparsan bir dakika zaten sığmaz. Sıfır birden aklıma geldi.
Harbi bir mi ediyor lan?
Bir sayının sıfırla çarpımı 1 eder.
Bir dakika.
Aynı rakamı mı?
Kendinden o kadar
Hayır, bir de
Hayır ya bak-
emin ki yemin ederim kralı gelse sorgulatır.
Üretmiyor mu?
Bak bir şey diyeyim mi? Anneyle babaya yine okeyim. Anladın mı? Dilara da destek veriyor. Doğru diyor, bir eder diyor.
Abi mahalle baskısı belki.
Şimdi anneyle baba hani unutmuş olabilir, alakası olmayabilir.
mantıken falan diyor.
Anladın mı? Bu hani geçmiş olabilir. Yaşlılar sonuçta. Dilara diyor ki ay doğru, evet. Çok zeki lan ablam falan diyor.
Aynı rakam vermez. Sen mesela atıyorum en büyük bir sayıyla
999'a 0 çarpsa
1 eder. Sonuç 1 eder.
Bir mi eder?
Evet 1 eder.
Emin misin Meri?
Eminim.
Bence de bir.
Sen de öyle söyledin.
Ya yani matematiğim iyi mi diyebiliyorum.
Babası biliyor abi. Babası biliyor ama sorgulattılar.
O sayı eder ama sıfıra çarpımı 1 eder.
Bir eder. Bence de bir eder. Doğru söylüyorsun.
Babası eve dönünce dalga geçecekler.
Buradan Şayan hocama da çok selam söylüyorum. <laughs> Matematik öğretmenim.
Bir eder.
Babası koyun oldu şu an.
Bence de bir eder Melih ya. Hadi bakalım inşallah.
Matematik öğretmenim diyor.
Ya, bak, en destek olan öğretmenlerim arasındadır Şayan.
Evde kafasına sıktı lan matematik öğretmenin.
Söylemez. Çok selam söylüyorum oradan. Benim
Matematik hocasını da yaktı durduk yere amına koyayım.
Ya söyleme.
İlkokul matematik öğretmenimdi. Aramız da çok iyiydi matematik konusunda da.
Ne güzel.
Senin yüzünden o hoca okul değiştirdi lan.
Evet ya.
Meri Hanım, sorumuza vermiş olduğunuz cevap
Sürdüler lan.
Belki beden hocası girmiştir dersine.
yanlış.
Yanlış mı?
Nasıl yani ya?
Sıfır mutan elemandır. Sıfırla neyi çarparsanız çarpın sıfır eder.
Ya bir de bunların şeyi de vardı ya. Dur. Atatürk'le ilgili bir soruyu da çok bilemiyorlardı böyle. Ha şu galiba bu.
Hadi bir ailenize danışın bakalım onlar ne diyor çünkü artık cevabınız değişmeyecek.
Ne yazıyorsun lan?
Bu çekim
Uçağı var mı?
Dur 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 dur.
Varsa Osmanlı sayılıyorsa Atatürk devri var.
Osmanlı İmparatorluğu'nun uçağı var mıydı yok muydu bak. Soru bu. O da diyor ki Atatürk devri Osmanlı sayılıyorsa var diyor teyzem bak.
Ama Atatürk'ten önce ise yok. Ama Atatürk olmadan önce yoktu.
Atatürk Osmanlı mı? Osmanlı Devleti'ni kurdu da Atatürk.
Say what?
Dur bir bakayım mı?
Ay like teyzeler deliriyor şu an.
O Atatürk Osmanlı'yı kurmadı mıydı ya?
Ulan yanlış biliyorsun bakayım.
Osmanlı'nın padişahları diyor. İlk padişah.
Evet. O zaman var.
O?
Yeni zaten yıkıldı.
Birinci Atatürk, ikinci Atatürk.
Savaş
Hayır. Elemanın adı Vahdettin bu arada.
Abi hayır ya.
Böyle bir ayrıntı da var. Elemanın adı Vahdettin.
Of.
İşte Atatürk'e padişah olduğuna göre Atatürk zaten Atatürk'ten sonra Vahdettin mi?
Neyse.
O arada bir şeyler oldu. En azından normal F-16 uçağı yoksa bile paraşütlü maraşütlü bir uçak vardı.
Oğlum tarih dersine Vahdettin girmiş ya.
Atatürk'ten sonra Aykut Kocaman gelmiyor mu?
Hayır şey diyor uçak yoksa bile paraşütlü maraşütlü bir şey vardır dedi.
Aynen öyle.
Allah belanızı versin.
İzleyen adam İzleyen adam Allah belanızı versin diye. Neyse devam.